iki bin onun Avrupa Kültür Başkenti seçilen İstanbul'a değecek bu güzel kadın elleri hiç kuşku yok ki İstanbulluları çok mutlu edecek. Güzel. Çok olumlu. Dikkat çekici bir haber olmuş. İyi bir başlangıç bizim için.
Şehrazat öyle düşünmüyor ama Zafer Bey. Sabah telefonda muhabiri arayıp bir güzel haşladı.
Neden?
Neden rahatsız oldun? Fotoğraflar mı hoşuna gitmedi?
O da var ama asıl sorun başka.
Asıl sorun ne?
Haberin üslubundan hiç hoşlanmadım. Bir kere ben bu işi tek başıma yapmıyorum. Bennu ile birlikte çalışıyoruz.
Ne önemi var bunun Şehrazat?
Olur mu öyle şey?
Yo yo. Sen asıl başlığa itiraz ediyorsun. Masal prensesi sözüne.
Ona, başka cümlelere. Ben eğer bir dergide görüneceksem işimle öne çıkmalıyım. Kadın oluşumla değil. Eğer ortada mimari bir başarı varsa onun altı çizilmeliydi.
Sen de mi böyle düşünüyorsun Bennu?
Mesleğini önemseyen her kadın bence böyle düşünmeli Zafer Bey.
Eyvah, işimiz çok zor Kerem. Bin yapının mimarları çok dişli.
<laughs> Alış Zafer abi, alış. Bizde böyle. Cinsiyet ayrımı en büyük suç.
Hı. Onur da sizin kafada mı? Sahi o niye gelmedi diye mi?
Onun sanayi odasında toplantısı vardı. Uzamıştır.